Yapmaya devam edelim. İşlemimiz bitene kadar. Bakın dostlar, gerçekten mükemmel oluyor. Zaten pişenler de yağın yüzüne çıkıyor ve hemen ne yapıyoruz ondan sonra? Alıyoruz. Piştiler mi yüzeye çıkıyorlar dostlar. Ocağımızın altı ne çok hızlı ne de çok yavaş olmalı. Tam kıvamında olmalı ki hem sosisimiz pişsin hem de ekmeklerimiz güzel kızarsın, yani dış harcı.
Devamını izlemek istiyorsanız kanalımıza bekliyoruz.